Günaydın.
Günaydın.
Hoppa.
Aa. Aa. Nedir bu mutluluğunun sırrı Ayşegül?
Olmaz söyleyemem. Yani çünkü utanırım.
Anlaşıldı. Barıştınız demek.
Evet. Ya neyse sonra anlatırım. Şimdi benim okula gitmem lazım. Bugün seçmeler var. Ceren'le çekeceğimiz sinema filminin seçmeleri.
Film mi? Ay, bu film konusunda sana yardımcı olabileceğim bir şey varsa hiç çekinme, hemen söyle Ayşegül.
Hiç boşuna uğraşma Selda hala çünkü sana göre rol yok. Yani okuldaki öğrencilerin dışında bir de küçük kız rolü var ama sen de onun için 585 yaş büyüksün. Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Yeni çekeceğiniz film için küçük bir kız aradığınızı duydum. Buyurun bugüne kadar oynadığım filmlerin listesi.
Selda hala.
Of, nereden anladın ya?
Çünkü Hababam sınıfındaki İnek Şaban rolünü yazmışsın.
Of. Ay ne bileyim, aceleye gelmiş. İlk aklıma gelen oydu, onu yazmışım. Keşke Güdük Necmi yazsaydım. Belki o zaman fark etmezdi.
Ayşegül ne diyorsun rollerle ilgili?
Vallahi bence burada en önemli olan okulu soyan hırsız rolü. Yalnız bunun için çok havalı, karizmatik, yakışıklı, uzun boylu ama aynı zamanda güven vermeyen bir tip olması lazım.
Evet.
Bir de en önemli rollerden biri de şu küçük kız rolünü oynayacak çocuk. Ama onu nereden bulacağız bilmiyorum.
Merhaba, yan masada oturuyordum. Konuştuklarınızı duydum. Belki de aradığınız kız ben olabilirim. Buyurun, oynadığım filmlerin listesi.
Hı? Oynadığın roller Hababam sınıfındaki Güdük Necmi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar, müsaadenizle biz geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Deli herhalde.
Deli deli.
Selda hala, boşuna uğraşma. Sana rol mol yok, tamam mı?
Ne Selda halası ya kızım, ne diyorsun sen?
Selda hala bak.
Aman al filmini başına çal. Çok meraklıydım sanki kamera karşısına geçmeye.
<sighs> Allah'ım yarabbim.
Muhabbet kuşu var dedi. Başka ne dedi?
Başka bir şey demedi.
Ay hepsi bu mu yani?
Selam millet.
Selam.
Merhaba.
Ya yolda gelirken küçük bir kız gördüm. Hababam sınıfındaki Güdük Necmi değil miydi o? Arkadaşlar vallahi ben bir film çekiyor olsam kesin başrol oynatırdım. En beğendiğim oyuncu.
Sen ciddi misin?
Ha şimdi gördüm.
Dur kız gitmeden beraber gidip bakalım mı?
Olur.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya bu deminki kızı mı diyor?
Ne bileyim onu diyor herhalde.
Selda hala, bak bir daha görürsem Melda halama şikayet edeceğim.
Ne diyorsun sen Ayşegül? Benim ben Selim.
Selda hala.
Aman tamam tamam.
Gir.
Hocam. Hocam ocağınıza düştük.
Ne oldu yavrum?
Ya hani biz bir film çekecektik ya.
Ha.
Bize orada böyle küçük bir oyuncu lazım da kız. Ha. Hani sizin yeğeniniz Feyza vardı. O oynayabilir mi acaba?
Vallahi bir sorayım yavrum, nereden bileyim? Çalıyor. Ha, Feyza. Yavrum ben Dilaver. Ha, nasılsın? İyi canım. Bak ne diyeceğim, bizim öğrencilerden Ceren bir şey soruyor sana. Bunlar bizi yazmışlar, bir senaryo. Ha, acaba Feyza oynar mı diyorlar, ne dersin? <gasps> Alo canım. Anladım. Tamam, tamam kızım. Tamam hayatım, tamam, tamam canım, tamam. Çok istermiş ama Acemi Cadı adlı bir diziden teklif gelmiş. Oraya gidecekmiş hafta sonu. Eyse oynuyor.
Ay hocam Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin hocam. Yani vallahi ocağınıza düşmüştük ama şimdi Şubat'ınıza çıktık. <laughs>
Melda ne dedi bu şimdi?
Ceren esprisi yaptı.
Melda ben normale döndüm galiba. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Boşuna mı yedirdim sana bu kadar kurabiyeyi?
Götürme be.
Ayşegül. Ayşegül. Ya ben şu çocuk oyuncu işini hallettim. İşte bir tek şu esrarengiz hırsız oynayacak oyuncu kaldı. Ya onu da bulursam her şey hallolacak.
Hı hı.
Ya işte onu bulamazsam ne olacak ya? Film batar kesin yani.
Merak etme, hallederiz.
Ya batar ya, yemin ederim ya.
Tamam bulacağız, merak etme.
Aa Selim gel otur sen.
Yok Ceren sağ ol, kalkmana gerek yok. Ben boş bir yer bulurum.
Selim gel, benim yanım boş. <laughs> Kalk kız koş. Canım gel yanıma otur. <laughs> Sen de al çantanı. <laughs>
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Otur, otur yavrum, otur. Bugünkü dersimiz boş. Hadi bakalım doğru bahçeye, yallah. Ayşegül sen kal yavrum.
Ne oldu hocam?
Ayşegül yavrum, bugün okula kızımı getirmiştim. Siz konuşurken kulak misafiri olmuş. Senin filminde rol almak istemiş ama sen terslemişsin.
Kızınız mı?
Ayşegül'cüm sana hiç yakıştıramadım biliyor musun? Hiç yakıştıramadım. Kendini affettirmenin yolu ya kızımı filminde oynatırsın ya da fizik, kimya, biyolojiden sıfırı basarım ona göre.
Hocam sizin kızınız mı var?
Yok mu?
Hı hı.
<laughs> Hay Allah! Yeğenim diyecektim, dilim sürçmüş. <laughs>
Selda hala.
Kim? O da kim?
Ay pes yani pes. Yani şu filmde oynamak için yapmayacağın şey yok değil mi? Ya zaten senin yüzünden Selim'le de ayrıldık.
Ama ne halin varsa gör. Her şeyin suçlusu benim değil mi? Artık yalvarsan da filminde oynamam. Hah.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey. Ay bir filmde oynamak için bütün okulun düzenini bozdun.
Günaydın çocuklar. Ha? Ayşegül, yavrum nerede çocuklar?
Ha şey, hocam onlar şey siz bahçeye çıkın demiştiniz ya. Onlar şimdi bahçeye çıktılar. Ya öyle.
Ben mi dedim?
Ya şimdi biz tamam çocuk rolünü bulduk, Feyza'yı oynatacağız.
Hı hı.
Peki diğer roller için seçme yapacak mıyız?
Yok canım, yani bir tek şu yakışıklı hırsız oynayacak çocuk için yapacağız. Diğerlerini aramızda hallederiz.
Peki burada Melek diye bir kız rolü var. Senaryoda çok lafı var. Kafasını kaldırmadan okuyup ezberleyecek bir arkadaş lazım bize.
Bu sorunun cevap seçenekleri nerede? Boş ver Goncacığım, sen oku.
Oku oku.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.